Şimdi değerli arkadaşlarım, şöyle bir olay var. Bakın, aklimatizasyon olayı, yüksek yerlerde adaptasyon olayı ki birkaç fakülte var Türkiye'de dört beş yerde spor fizyolojisi çalışan, yavaş yavaş onların soruları da gelmeye başladı. Yüksek yerlerde sporcular çıktıklarında hangi değişiklikler meydana geliyor? Bakın soru beni, sor beni diyor. A, B, C, D'si hazır. Dikkat, seçeneklere koy, olsun sana soru. Aman gözünüz korkmasın. Aslında olay çok kolay şöyle. Bak, yüksek yerlerde oksijen azalır, hipoksi meydana gelir. Hipoksi, oksijen azalması dışında görüyor musun? Artar, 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 artar. Her şey artar. Zaten şunu bilirsin. Yüksek yerlerde dikkat, oksijeni sağlamak için hiperventilasyon yapacak. Karbondioksiti ben atacağım. Karbondioksit atınca alkaloza gireceğim. Ventilasyonunuzu artacak. Damarlanma artacak. Difüzyon artacak. Dikkat, hipoksi damarlarda, özellikle akciğerlerde, solunumda, pulmoner damarlarda konstriksiyon, vasküler direnç artacak. Bu adam daha iyi çalışsın diye dikkat, eğrisi sağa kayacak. Dikkat, dikkat, iki üç D P G'nin artmasıyla ilişkili eğri sağa kayar. Her birisine dikkat.